Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Star TV ekranlarında izleyiciyle buluşacak OGM Pictures yapımı Çarpıntı'nın çekimleri başladı. Star TV ekranlarında izleyiciyle buluşacak OGM Pictures yapımı Çarpıntı dizisinin yapımcılığını Onur Güven Atam üstlenirken yönetmen koltuğunda ise Burcu Alptekin oturuyor. Deniz Dargı, Cem Görgeç ve Mevsim Yenice'den oluşan senaryo grubu tarafından kaleme alınan Çarpıntı'nın ekibi bugün itibaren çekimlerine başladı. Merak uyandıran hikayesiyle dikkat çeken dizinin oyuncu kadrosunda Sibel Taşçıoğlu, Kerem Bürsin, Deniz Çakır, Lizge Cömert, Şerif Sezer, Pınar Çağla Gençtürk, Ogün Kaptanoğlu, Okan Çabalar, Helin Elveren gibi muhteşem oyuncular var.